Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erhan. Bugün sizlerle beraber EuroTruckSimulatör 2 oynuyoruz arkadaşlar.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Bugün tek seferlik işe kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen şuradan tek seferlik işe tıklıyoruz. Bugün internetim yok. O yüzden şey olabilir yani. Şu an single player olarak oynuyorum. Multiplayer oynamıyorum. Buradan hangi tırı alsak? Mercedes mi alalım? DAF alalım ya. DAF mı alsak? DAF. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik. Bunu alıyoruz. 2 gündür video gelmiyor. Bunun nedenini biraz sonra açıklayacağım. <clears throat> Bir korna çaldı. Ne var lan? Tamam, sıkıntı yok. Arkamızda dorsemiz. Yola çıkmaya hazırız. Biraz sesini kısalım. Zaten ses çok az. Neyse, böyle kalsın. Şöyle devam edelim. Ama bunun şeyi de çok hoşmuş ya. Bu değil lan. Dur. Bir. Nasıl yapıyordum onu? Heh. Ben şöyle kullanıyorum bunu. Heh. Buradan sağa dönüyoruz. Farlarımızı yakmayı unutmayalım. Ceza yeriz mübarek. Buradan sola dönüyormuşuz. Şöyle döndük. Neden video gelmedi 2 gündür? Onu da bir açıklayayım. Monitörüm patladı. Samsung monitörüm patladı. 2 günde bir monitör bulup onu kullanıyorum. Yani doğrusu abim içlerinde, yani benim normal bilgisayarım 2 monitördü. Abimin işi dolayısıyla birisi büyük ekranı iş yerine götürdü. Ben de dün abimden rica ettim. Abi monitörüm patladı, getirebilir misin dedim. O da tamam dedi, getirdi. Dün mü? Dün akşam galiba. Ben bunu bugün atıyorsam dün akşamdır.
Ben de dedim internetim yok zaten. Yani şu anlık yok. Elektrikler de sabah gitti zaten, nedenini bilmiyorum. Sonra işte abim getirdi, onu sabah kurdum. Misafir falan vardı. Malum Ramazan ya. O yüzden yani bayağı iki gün, yani iki gün video gelmedi. Onu da açıklamış olayım, içim rahat etsin. Abi araba yok hiç. Sollasak şöyle bir güzel. Gece yolculuğu da pek iyi olmuyor. Bundan sonra zaten videolara devam edeceğim. Monitörüm daha iyi, daha iyi videolar çekeceğiz. Monitör daha büyük, daha geniş. Sonra daha yeni ekipmanlar almayı düşünüyorum. O drop. Tamam. Yeni e-posta diyor. E-posta. Şimdi straight navigasyonu aç. Burada varmış ya abi, navigasyonu kapatalım. Nasıl kapanıyordu? Hah. Burada navigasyonumuz var. Biraz gerçekçi olması için oradan bakacağım. Nereye gidiyormuşuz abi? 6'ya basıyoruz. Şöyle sollayalım. Şöyle yüktürü traktör götürüyoruz. Hedef Geneve'den kaçırdık işte ya. Sola dönecek, sağa dönecekmişiz. Geneve'den Pospıt diye bir yere gidiyoruz. Kaç? 105 kilometrelik yol. 1 saat 41 dakikada oraya yetiştirmemiz gerekiyor. Şöyle dönelim. Aynen. F6'ya basalım. İstediğiniz aralık, kalan süre 7 saat 3 dakika, kalan süremiz 7 saat 3 2 dakikaymış. Hızlı gidelim biraz.
Çık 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 çık. Şu mouse'u düzelteyim. Yeni ekipmanlar almayı düşünüyorum dediğim gibi. Klavye olsun, kulaklık olsun. Tır olarak da Volvo alacağım veya Mercedes, ikisinden birini alacağım. <clears throat> Kaç dakika? 60 kilometre hız diyor. Biz 90'da gidiyoruz. 100'le. Tırımızda DAF. Ama direksiyonu hoşmuş ya. Şunu kapatalım yine. Oo. Sabah oluyor. O sabitle. Bu değil. Ha. Lan. Hı. Dön dön dön. Kaç kilometre? 120 gördük. Bakalım. Aynen 120 görmüşüz. Buradan da sağ. Tır devrilmiyor. Şuradan da sol, tamam. Hemen <clears throat> 27 kilometre kalmış. 26, 25, 24, 23. Hemen götürürüz zaten. Pispat, Pispat'a gidiyoruz. Pispat. Paspat, Paspat, Pispat. Dur bakalım. Anne telefon çalıyor. Senin. Şurada duralım. Buradan sağa dönecekmişiz. Anamın telefonu çaldı.
Hadi ama be. Şu. Şu. Ah be. Tırımız güzel aslında ya. DAF mı alsam? Ah, amına koyayım. Geçme. Şöyle bakalım. Geç. Buradan genişten alalım, şöyle sol dönelim. Nereye? Geneve'ye getirmişiz abi. Sen pasport değil miydi? Pasport. Pasport. Şöyle sağa dönek. Çekil. Amına kodum. Da var ya. Çok güzel döndük ha. Şöyle parkımızı edelim. Şöyle gel. Tamamdır hocam. T'ye de bastık, yükümüzü indirdik. Çok iyi dedi. 3 o 3 milyar aldık. Devam et. Uzun yol mu desek, uzun yol diyelim. Veya değerli yük. Tamamdır. 2 e-postamız var. Banka diyor, kendi aracına sahip şoför bilmem ne. Bankamız. Aa, kendimize tır alacağız. Çektim abi. Çekici galerileri. Bir tır alalım kendimize. Mercedes. Bir tane Mercedes tır alalım. Candır Mercedes. Oo, 103. Bunu alalım abi. Al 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 hemen. Yapıştır keşke. Tırmızı şekil, önümden şekil. Dur. Bakalım bir tırımıza. Yükümüzü de bıraktık zaten. <coughs> Kusura bakmayın. Oo, bir gezinti mi yapsak? Ne yapsak hoca? Neyse arkadaşlar, yeni tırımızda hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız binelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve eğer Euro Truck serisinin gelmesini istiyorsanız 5 like atmanız yeterli. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.